Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün yine size güzel bir modelden bahsedeceğim. Çok kolay, basit, e, hoş bir model. Her türlü örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bakın bu şekilde. Arkası burası arkadaşlar. Önü ise bu şekilde simetrik ilerleyen bir model. Evet, modelimiz iki dört sıradan oluşuyor ve şöyle diyeyim, iki ilmekten kuruluyor. Hemen anlatayım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, ilmeklerimi atıyorum. Ee, ben bu modelimizi üç numaralı şişle ördüm. Şu anki e, çalışacağım modeli ise iki, üç buçuk numara şişle örüyorum. Şimdi e, model anlatırken şiş numarası vermiyorum. Niçin vermiyorum? E, sizin öreceğiniz ipinizin kalınlığı, elinizin sıkılığı veyahut da gevşekliği, herhangi bunlar e, örgüye çok çok etki ediyor. Onun için ince bir e, iple öreceğiniz zaman ince bir şiş kullanmanız lazım. Daha bir kalın iple ördüğünüz zaman ise daha kalın şişler kullanmanız lazım. Onun için şiş numarası vermiyorum model anlattığım zaman. Çünkü bu modelimizi her türlü şişle örebilirsiniz. Her türlü ipe uygulayabilirsiniz. Yani bu ip tercihi, şiş tercihi tamamen size kalmış bir şey. Evet. Şimdi ben burada iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi tane ilmek attım. Herhangi bir lastik uygulamayacağım. Burada bir tane on sekize tamamlayalım. İlk sıramızı ters olarak örüyoruz. Başlangıç sıramız arkadan ters olarak örüyoruz. Evet.
Burada bir tane artma yapıyorum. on sekize tamamlıyorum. Bir tane kenar ilmeğimiz, bir ilmeği burada boş olarak başına atıyorum, alıyorum. Bir düz örüyorum. Bir boş alıyorum. Bir düz, bir boş, bir düz. Başına atarak bu şekilde başına atıyorum ve boş olarak alıyorum. Bir tane düz örüyorum. Yine aynı şekilde başına attım ve boş olarak aldım, bir düz ördüm. Bir tane boş, bir boş aldıktan sonra düz örüyorum. Boş alıyorum, bir düz, tekrar boş alıyorum, bir düz ve kenar ilmeği. Arkada ise aynı işlemi tekrar edeceğiz. Kenar ilmeğimizi örüyorum. Bu boş olarak bu ilmeğimizi boş olarak alıyorum ve boş olarak aldığımda başına dolama yapıyorum. Bu dolama yaptığım düz ilmeği yine düz olarak örüyorum. Başına doluyorum, boş olarak alıyorum. İkisini bir edip düz örüyorum. Başına doladım, boşaldım, ikisini bir düz ördüm. Yine başına doluyorum. Düz, düz örüyorum. Bu ilmeği başına dolayarak düz olarak aldım. Ve ikisini bir ettim, düz ördüm, başına doladım, düz ördüm, boş olarak aldım, düz ördüm. Yine bu ilmeğimizi düz örüyorum, kenar ilmeğimizi örüp dönüyorum. Kenar ilmeğimizi ördüm. Yine bu ilmeği başına dolayarak boş olarak alıyorum. Bir düz ördüm. Başına doladım, boşaldım. İkisini bir ettim, düz ördüm. Başına doluyorum. Yine aynı şekilde başına doladım. Yine başına doluyorum. Bir düz örüyorum. Başına doluyorum. Bu doladığım ilmeği boş olarak alıyorum. Ve diğerini düz örüyorum. Boşaldım, düz ördüm. Yine başına doladım, boşaldım ve düz örüyorum.
Kenar ilmeğimi de ördüm. Kenar ilmeğim, yine aynı işlemi tekrar ediyorum. Başına doluyorum, boş olarak alıyorum. Diğerini düz örüyorum. Başına doladım. Düz ördüm. Başına doladım, boş aldım. Düz örüyorum. Yine başına doluyorum. Düz örüyorum. Başına doladım. Düz ördüm. Başına doluyorum. Düz örüyorum. Yine başına doladım. Düz ördüm. Başına doluyorum. Düz örüyorum. Kenar ilmeği. Burası arka yüzü, burası ise düz yüzü. Şimdi burada bakıyorum. Bir iki tane olmuş. Yine aynı şekilde bu sırayı kenar ilmeğimizi örüyorum. Başına dolayarak düz alıyorum. Düz ördüm. Başına doladım. Tekrar düz örüyorum. Başına doluyorum. Düz örüyorum. Başına doluyorum. Düz örüyorum. Başına doluyorum. Tekrar düz örüyorum. Yine aynı şekilde başına doladım. Düz ördüm. Başına doladım. Yine düz örüyorum. Başına doluyorum. Kenar ilmeğimizi ördüm ve dönüyorum. Şimdi bu sırayı aynı şekilde tekrar edeceğim. Yine hemen şu şekilde bakalım. bir, iki, üç olmuş. Diğer tarafa da bakalım. Evet, bir, iki sıra. Bura üç olması lazım. Boş olarak başına dolayıp alıyorum. Diğerini düz örüyorum. Başına doladım. Bir düz ördüm. Başına doladım. Bir düz daha örüyorum. Başına doladım. Bir düz örüyorum. Başına doladım. Bir düz daha örüyorum. Başına doladım. Bir düz daha, başına doladım. Bu şekilde sırayı tamamladık.
Evet, bir, iki, bu üçüncü sıramız. Bu sırayı da aynı şekilde yapıyorum. Başına doluyorum. Düz olarak örüyorum. Tekrar başına doluyorum. Bir düz daha örüyorum. Başına doluyorum. Bir düz daha örüyorum. Başına doluyorum. Bir düz daha örüyorum. Tekrar başına doladım. Bir düz, başına doluyorum. Bir düz daha, başına doluyorum. Bir düz, tekrar başına doladım. Bir düz ördüm ve kenar ilmeğimiz. Evet, şuradan bakıyorum hemen. bir, iki, üç tane bakın ters ilmeğimiz oluşmuş. Bir çukur oluşuyor burada. bir, iki, üç. üç olduğu zaman arka sırada tamamen ters örüyoruz. Şu başladığımız sıra ters olarak örüyoruz. İlmeklerimizi tamamen terse çeviriyoruz. Evet, ilk modelimiz tamamlanmış oldu. Bakın bu şekilde. Şimdi ise ikinci modeli kuracağız. Burada bakın çukur olan, düz değil çukur olan, ters olan ilmeği düz olarak örüyorum. Diğerini başına dolayıp boş olarak alıyorum. Bir düz başına doluyorum. Bir düz başına doluyorum. Bir düz başına dolayarak boş olarak alıyorum. Bir düz başına doluyorum. Bu ortadaki burayı düz örüyorum. Bunun başına doluyorum. Düz başına doladım. Düz başına doladım. Tekrar düz başına doluyorum ve kenar ilmeği. Aynı şekilde modelimiz bakın bu şekilde. İlk modeli kurduk. Şimdi ikinci modeldeyiz. Bu şekilde modelimiz bir sağa bir sola simetrik olarak değişecek. Evet arkadaşlar, örecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.